Şimdi iki tane daha yeni gizli görev, başarımlardaki gizli görevlerden var. Hemen eşliğe alayım. Eşli de girelim yapalım. Livik'te yapıyoruz. Beni takip edeceksin. Görevin olayını anlatacağım sonra. Uçabileceğimiz en uzak noktaya uçacağız. Görevin olayı şu. Çantaya 20 tane silah eki koyacaksın. Sonra da yanacağız. Bir tane de molotof bomba bir şey al. Ama silaha takılı olmayacak. Hepsi çantanın içinde olacak Ebuzer. Hepsini çantana alacaksın. 20 tane. Hani uzun şarjör olur. Tutamak olur. Nişangah ağzı olur. Efendime söyleyeyim.
Aynısından olur mu? Aynısından olur mu?
Dürbün olur. Ne?
Aynısından olur mu? Aynısından.
Aynısından da olur. Silaha takılan şeyler. Ne olduğu önemli değil.
Tamam oğlum.
Silaha eklenti olarak taktığım bütün her şeyi sayıyor. 20 tane toplayacağız.
Hafif makina, hafif.
Silahın üzerinde olmayacak ama. Çantada olacak 20'si de. Sonra da kendimizi yakıp öldüreceğiz. Hemen buradan ilerleyelim. Bulabildiğini bul. Ha, bir çanta buldum. Bütün işe yarar yaramaz bütün hepsini topla.
Bomba olmuyor değil mi?
Silaha takılabilen tutamaklar. Her şeyi al yani. Ne buluyorsan al. Tam beraber toplayalım, paylaşırız 20-20. Ben garanti olsun diye 3-5 tane de fazla alacağım zaten. Ya alabildiğin kadar al. Sonra nasıl olsa toplaşınca paylaşırız. Birbirimizinkini 20'ye tamamlarız. Hatta fazla da alalım 3'er 5'er tane.
Kabul etmem falan diyorsun.
Aynen. Normalde kabul ediyor. Ama garantiye alalım işimize. Niye almayalım yani, değil mi? Her tarafta M4 falan var. Nispet yapıyor oyun bize ya. Görev yapıyorsunuz ya.
Evet, M4 mermi çok.
Al lan diyor. Normalde yemin ederim arasak bulamayız bu kadar eklenti. Gel şuraya, arkayı açıkla. Şuraya ben eklentilerin hepsini atıyorum. Sonra saya saya alırız, bakarız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane yetiyor bu arada ama garanti olsun diye ben 22, 24, 25 tane almışım. 25 tane. Ebuzer sen de gel yanıma, yakalım kendimizi hadi. Hemen yakıyorum bizi. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Hadi bakayım.
Liyakatını düşürmedim.
Görev bu kadar bu arada. Biz eşli rank kasmadığımız için eşli yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi istifçi görevini tamamlamış bulunuyoruz. Şurada hemen ödülümüzü de alalım. 20 başarım puanı artı bir tane de premium sandık. Bereket versin. Şimdiden güle güle kullanın arkadaşlar. İstifçi şurada şöyle gösteriyoruz. Sırt çantasında aynı anda 20 tane ek taşı görev. Garanti olsun diye 25 tane biz koyduk ama 20 tane de sayıyor. Silaha takılabilecek herhangi bir şey. Dürbün, dipçik, uzun şarjör, tutamak, nişangahı her şeyi kabul ediyor. 20 tane silahın üzerinde olmayacak yalnız. Çantada olacak. İstifçi görevini bu şekilde yapmış oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya beğeni atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum.